Merhaba Ramazan abi.
Merhaba. Merhaba Adaletin Sesi, hoş geldin.
Hoş bulduk kanki. Ha Abuzer, bana bir kahve yapsana. Of, başka türlü yorgunluğum geçmeyecek sanki.
Tamam.
Ne oldu Kenan? Canan kızımız hakkında yeni bir gelişme var mı?
Var abi var. Adliyeden geliyorum. Mahkeme yarın sabah.
Aa, çok iyi.
Peki nedir en son durum kanki? Bizim küçük Sakay'ı zalim kartalın elinden kurtarabilecek misin?
Vallahi bunun için elimden geleni yapacağım kanki.
Sana da bu yakışır zaten kankim benim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Araba mı lazımdı?
Yok, birine bakmıştık. Ha, işte burada.
Yardımcı olabilir miyim arkadaşlar?
Cafer abinin selamı var. Kızı sizdeymiş, getirmemizi istedi.
Yok ya. Bak kardeşim, sen o Cafer denen cahil cühela cani canavara söyle. Cimcime cevza, cicili bicili coğrafyacı Cezayirli Celal'e cancağızım Cafer. Cebeci canavarı yine cayır cayır ciğer kesiyormuş dersin, o anlar. Siz kızı rüyanızda görürsünüz, anlaşıldı mı? Hoppa.
Sen şöyle çekil sivrisinek.
Bu ne ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ya bir dakika ya, bacak kadar çocuğa ne saldırayım? Maşallah.
Ya Abuzer, Abuzer çekil. Bak arkadaşım. Canan Hanım'la kızı bizim misafirimiz. Mahkemeye kadar da onları göremeyeceksiniz.
Vay vay vay, mahkemeyi de biliyor bu.
Bilir tabii. Avukatı da bizzat kendisi. Hadi şimdi dışarıya la.
Bu meseleyle fazla ilgilenmezseniz iyi olacak. Cafer abi öyle ya da böyle kızını sizden geri alacak.
Alır arkadaşım alır. O zaman mahkemede görüşürüz. Buyurun ben şimdi sizi yolcu edeyim. Buyurun.
Bak burada bir dakika daha durursanız bu arkadaş da sizi çitiler ona göre. Ağam bir sor bakayım sana kim sinek demiş.
Biraz önce siz mi dediniz kardeşim bana sinek diye?
Ha.
Şimdi o sinek sizin üzerinize bir konarsa görürsünüz ha.
Tamam tamam ya.
Siz kime çattığınızı bilmiyorsunuz. Tekrar görüşeceğiz.
Allah Allah.
Çok pişman olacaksınız, çok.
Yok ya, hey, bana bakın bana. Asıl siz pişman olacaksınız. O kadından çocuğu sahipsiz zannetmeyin. Onların başına bir iş gelirse karşınızda bizi bulacaksınız. Bir daha da buraya geleyim demeyin ha.
Tamam ağam.
Sakin ol abi.
Tamam ağam tamam ya. Hakikatli cenge vermişsin yani ha.
Ramço, adamlar çoktan gitti.